Merhaba, nasılsın? Hoş geldin. Umarım iyisindir. Yine suyumla beraber karşınızdayım efendim. Umarım günleriniz, haftalarınız, saatleriniz çok güzel geçiyordur arkadaşlar. Biraz böyle bir konuşalım. Nasıl geçiyor? İyi misiniz? Bütleriniz oldu mu? Ne yaptınız? Büte kaldınız mı? Ben hepsinden geçtim çok şükür arkadaşlar. İkinci dönemi bekliyorum. Şubat'ın 16'sında açılacak benim okulum. 16 <laughs> Ocak'ta bitti. Tam bir ay tatil. Sizin nasıl? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Tatil sürecinde evlerinize gittiniz mi? Şehir dışında okuyan arkadaşlar. Yine camın önünde çektiğim için dışarıya <laughs> çok gözüm kayıyor. Alışacağız, alışacağız, alışacağız efendim. Bugün sizinle yine böyle bir hayat yolculuğundan uzaklaşıp, o kalabalıktan uzaklaşıp varlığıyla bize huzur veren insanları konuşacağız. Nasıl Saime dersen şöyle söyleyeyim. Kendini anlatmak için, kendini kanıtlamak için böyle insanlara bir şeyler anlatırsın ya da bir olay hakkında konuşursun ve karşı taraf ne seni dinler, ne senin anlattığına karşı bir tepki verir. İşte ona böyle bir ulaşamadığını hissedersin ya. Tam tersi vardır arkadaşlar. Böyle yanında kendini sanki evindeymiş gibi hissedersin. Yani ona bir şey anlatmak zorunda hissetmezsin, ona bir şey kanıtlamak zorunda hissetmezsin ve bu insanlar bizim varlığıyla içimize huzur katarlar. <laughs> Bu konuyu belirlediğimde aklıma iki tane söz geldi. Bunu hem şimdi söyleyeceğim. Bir tanesi Mevlana'nın, bir tanesi Hacı Bektaş Veli'nin de. Şimdi Mevlana'nın çok sevdiğim bir sözü var. Diyor ki aynı dili konuşanlar değil de aynı duyguyu paylaşanlar anlaşabilir diyor. Yani işte o duygu ortaklığı işte bizim aslında en büyük hazinemiz. Yani bugün bir düşünsene. Yani bir insanın varlığı bir yarana merhem olabiliyor. Bu çok güzel bir şey. Yani o huzura nasıl erdiklerini, işte o sessiz limanda nasıl var olabildiklerini bugün birazcık ondan konuşalım istiyorum. Yani bu insanlar neden bize huzur veriyorlar ve biz o iç huzurda onlarla gerçekten bu kadar bağlaşıyoruz, bağlam kuruyoruz. Onları konuşalım ve biz nasıl kendimizi de başka insanların iç huzuru olabiliriz. Hazırsan Saime'yle Baş Başa başlasın. <laughs> Şöyle bir düşünelim. Kimin yanında huzurlu hissediyoruz? Yani gerçekten kimin yanında huzurlu hissediyorsunuz? Yani ben çok sevdiğim arkadaşlarım dışında, işte ailem dışında yok. Sizin de mi öyle acaba? Hani gerçekten bize iyi gelen insanların yanında huzurlu hissediyoruz. Gerçekten de öyle mi?
Sen ne düşünüyorsun? Bence de öyle. Çünkü o an anlarsınız ya, bazı insanlar şunu öyle yap, şunu böyle yap derler. Bazıları da sadece dinler. Ya sadece dinleyen insanlar bize nasıl huzur veriyor? Çok şaşırtıcı değil mi? Aslında diğeri bize akıl veriyor. Yani şunu yap, bunu yapma falan diyorsun. Ama ya karşındakine bir şey anlatıyorsun ama karşındaki seni şöyle dinliyor. Hı hı. Anladım. Hı hı. Dediği halde bize bir iç huzur kazandırıyor bize. Ya onun varlığı bile huzur veriyor diyorsun. Çok güzel bir şey değil mi? Nasıl oluyor sence bunlar? Yani mesela çalışıyorsan ya da okula gidiyorsan ya da bir gününde düşünsene bir günün kötü geçiyor ve akşam eve gidip ya da arkadaşını ararken ya da gün içerisinde mesaj atarken ya aslında ben sana öyle demiştim. Bak ben sana bunu demiştim. Ya bu insanda bir şey var demiştim. Ya da bu olay bu ya bak bu üzüleceksin demiştim. Bak ben haklıyım. İşte bak ben demiştim gibi vesaire cümleler diyen insanlar mı sana böyle iç huzur veriyor ya da iç huzur sağlıyor? Bak seni duyuyor. Ya tamam sana akıl veriyor, seni duyuyor, seni anlamaya çalışıyor ama seni hissetmiyor arkadaşlar. Seni hissedemiyor bu insanlar. Farkında mısın? Yani ama az önceki dediğim gibi belki de sadece <laughs> demesi bile bir insanın karşısında seni dinlerken yani böyle sadece <sighs> diye bir iç çekiyor olsa bile seni hissediyor. Senin ne yaşadığını, senin duygularını hissedebiliyor. Seni anlıyor. Belki diğeri de anlıyordu ama sana akıl vererek, seni hissetmeyerek yapıyordu bunu. O ise seni hissediyor. En güzel şeydir hissetmek. O an aslında hı hı diyen insanla birlikte aslında şunu anlamamız gerekiyor. O insan senin sessizliğini de, gürültünü de, mutluluğunu da, üzününü de, her anını paylaşıyor. Yani ne olursa olsun seni hissedebiliyor. Yani bu insanlar bize iç huzur katabiliyor arkadaşlar. Ya ben çok sana iç huzur katan insanları hayatımızdan gerçekten kolay kolay kaybetmememiz gerektiğine inanıyorum. Bak konuşurken aklıma geldi. Ya yabancıydı diye hatırlıyorum adı. Çünkü asla yabancı isim tutamam aklımda. Büyük ihtimalle.
Sessizlik, yine bir önceki konumuzda da sessizlik en büyük güçtür. Yani büyük bir güç kaynağıdır diye dediğini hatırlıyorum. Yine yabancı bir isimdi. Yani bunu editlerken yazarım büyük ihtimalle kimin dediğini. Arkadaşlar orada ne demek istiyor? Aslında ben şuna değinmek istiyorum. Sessiz kalabilen insan içindeki o büyük savaşı susturabilmiş demektir. Kendi içindeki savaşı bitirmeyen hiçbir insan başka insanların ruhuna, bedenine gerçekten şifa olamaz. Varlığıyla şifa verebileceğini sanmıyorum. Düşün yani sana ruhuyla bile, varlığıyla bile iyi hissettiren insanlar gerçekten bizimle bir savaşları yok. Kendi içlerinde de bir savaş yok. Yani o insanlar bizimle bir derdi yok. Aslında en önemli şey o. Yani bizimle bir derdi yok. Çünkü onlar içlerindeki o savaşı kazanmış insanlar. Senin her halini, yani senin dağınık halimizle bile kabul ederler. Yani seni olduğun gibi kabul ederler. Yani senin saçın başın mutluymuş, üzülmüş, gözün şişmiş, oran mı şöyle, buram mı şöyle dediğimiz halimizle o insanlar bizi kabul ederler. Yani öyle, çünkü öyle kabul ederler. Çünkü onların ne seninle dertleri var, ne kalbiyle dertleri var, ne hayatla dertleri var. Dedik ya, bazı insanlar şifa verir diye. İşte o insanlar aslında şifa veriyor bize. Yani bunun sebebi bizim her şeyimize şahitlik ediyor olabilmelerine inanıyorum ben. Yani işte dediğim gibi senin o dağınık haline de, o senin mutlu haline de, üzülmüş haline de arkadaşlar şahitlik ediyorlar. Yani hayatlarıyla bir derdi olmayan insanların, o savaşı kazanmış insanların, kendini kabul eden insanların gerçekten ruhuyla diğer insanlara da şifa oluyorlar. Yani ben ona inanıyorum. Ben çok şey değilim, depresif bir insan değilim hayatımda. Hep böyle işte bir gülelim, eğlenelim, mutlu olalım, hayatı yaşayalım kafasındayımdır hep. Hani tamam işte 3 saniyelik bir şey için neden kendimizi üzelim? Geçen bir arkadaşımla otururken şunu fark ettim. Ya şimdi kendisiyle ilgili bir şey anlatıyor. Ben çok tez canlı bir insanımdır. Hani hemen olsun, hemen bitsin. İşte hemen tamam olayı kapatalım, olsun bu olsunumdur. Hani hemendir benim için. İşte yani zaman <laughs> yok benim için. Zaman kavramı yok orada. Şunu fark ettim. İşte hemen şey diyorum arkadaşım, anlatıyor ya. Buna mı üzüldün? Hayır, hayır falan yapıyorum. Sonra diyorum ki bir dakika. Saime, şu an senin onu dinlemeye ihtiyacın var. Senin ona kendi varlığınla bir şifa vermeye ihtiyacın var. Çünkü arkadaşın o an sana bir şey anlatıyor ve ona ihtiyacı var. Yani anlatılmaya, dinlenilmeye, anlaşılmaya ihtiyacı var arkadaşlar. Yani bu devirde <laughs> ne oldum ben? Bu devirde, <laughs> bu ortamlarda, yani bu devirde artık gerçekten en güçlü şeydir anlaşılmak.
Yani biri seni anlıyor olabilmesi kadar güzel bir şey var mı? Sana soruyorum. Yani biri seni anlıyor olabilmesi ne kadar güzel bir şey. Biri seni anlıyor. Biri seni dinliyor. Biri sana şifa olmaya çalışıyor. Çok güzel bir şey değil mi? İnanılmaz. Sonra şöyle oldum hemen arkadaşıma karşı. Hı hı. Evet, haklısın. Evet, seni dinliyorum. Evet, anlıyorum. Yani o yüzden biz önce evet kendi içimizdeki o sorunları hallettikten sonra karşı tarafa şifa olacağız. Bunu kabul ediyorum. Ama kendimizle de hayata da savaşımızı bitirmeliyiz arkadaşlar. Hacı Bektaş Veli'nin sözü şu yüzden gelmişti aklıma. İşte dili, dini, rengi ne olursa olsun iyilik iyiliktir. Yani sizin başarınıza gocunmayan, size hasetlik etmeyen insanlar. İşte her <laughs> ilk videomda söylemiştim. Sizin güzel anınızda yanınızda olacak insanlarla. Yani o insanlar sizin ruhunuza şifa olur. Çünkü o insanlar sen bir şey yapıyorsun diye gocunmuyorlar. Ya da sen bir yere geliyorsun diye gocunmuyorlar. Ya da sen mutlusun diye bu nasıl mutlu olabilir falan demiyorlar. Çünkü o insanlar hem kendi içleriyle hem de hayatla mücadelesini halletmiş, kendisine barışmış insanlar artık insanlara şifa olmaya geçiyorlar. Ruhlarıyla. Yani şimdi bir düşünsene, bir oda düşün, bir hayal et ya da bir arkadaşlarına oturuyorsun. İşte o aura, hani konuşmuştuk ya, hani biri geldiğinde bir enerjisini hissedersin. Yani ruhu bile inanılmaz bir enerji veriyor dersin ya, bundan bir şifa akıyor. Bu çok güzel bir şey. İşte konuşmasıyla, seni dinlemesiyle, hı hı demesiyle sana şifa verdiğini hissedersin. Ruhu bile, varlığı bile sana ne kadar güzel şeyler katabilir. Huzur getiriyorlar. Ya peki biz nasıl insanlara işte şifa olacağız? Nasıl varlığımızla, ruhumuzla onlara şifa vereceğiz Saime diyorsan şöyle söyleyeyim. Biri seni konuşurken birini gerçekten dinliyor musun? Yani biri sana bir olay, bir şey anlatırken onu gerçekten tam böyle zihnini vererek dinliyor musun? O an hemen ya ben ne diyeceğim, nasıl bir cevap vereceğim diye zihninde o cevabı hazırlamaya mı çalışıyorsun? Yalnızlıktan, sessizlikten korkuyor musun? Yani o susturamıyor musun o zihnini? Yani iç sesimizi duymaktan mı korkuyoruz? Duymaktan mı kaçıyoruz? Sessizlikle barışamıyor muyuz? Benim yanında sadece susuyor olabilmek. Ben bunu çok seviyorum ya. Yani ona verebileceğimiz en büyük hediyedir diye düşünüyorum. Yani ben Şimdi <laughs> yine beni tanıyan arkadaşlar şey diyecek, Saime senin hiç ağzın durmuyor ki. <laughs> Sürekli sen konuşuyorsun. Yani çünkü şöyle, benim yine karakter yapım. Yani ben bir ortamdayız, yani benim olduğum bir ortamda hani ben çok gırgır şamata döndüren bir insanım. Hani gülelim, yine eğlence olsun hesabı. Ben çok oyumdur yani. Çok o yüzden susmam. Sen ne yaptın o gün? Sen ne yaptın eğlence falan sohbet. Hani hemen defres moddan çıkalım cimdir. Ama susabildiğim, yani şöyleyimdir ben işte susuyorsam ben de orada bir ters var. İşte susuyorsam çok modum düşüktür. Kesin bir şey olmuştur. Ya başıma bir şey <laughs> gelmiştir Allah korusun. Ya susuyorsam, gülmüyorsam, gülümsemiyorsam Saime'ye bir şey olmuştur. Çünkü ben hep öyle oldum yani. Kendim bildim bileli öyleyim. Ama sadece birinin yanında susabilmek, size soruyorum, kimin yanında susabiliyorsunuz sadece? Kimin yanında nefes alabiliyorsunuz sadece? Ya da diyeyim. Yani sadece susabildiğin ve dinlenebildiğini hissettiğin o insan kim? Ya da o insanlar kimler? Çünkü bir şey yapmadan bile durabilmek çok güzel bir güç ve çok güzel bir şey. Bu da hani ben <laughs> peki Saime sen kimin yanında susabiliyorsun derseniz ben en çok annemin yanında susabiliyorum arkadaşlar. Annemin o huzur verişi beni çok şeydir yani. O bana huzur vermesi işte. O sıra annemi dinlerim işte. Evet anne tamam nerede hatalıyım? <laughs> Nerede yaptım? Evet anne seni dinliyorum. Haklısın sen haklısın. Orada susuyorum. <laughs> Orada susuyorum arkadaşlar. İşte mesela bir insanı ya da arkadaşınızı akıl vermeden, yargılamadan dinleyebilmek çok güzel bir şey. Bak çok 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 güzel bir şey. Sadece biliyorsun orada var. Yani bir telefon uzağımda o insan. Yani orada olduğunu bilebilmek çok güzel bir şey. Çok çok çok. Şöyle bir örnek vereyim ve videomuzu kapatalım. Şöyle düşünüyorum. Kalbimiz bir deniz gibi düşünelim. Dilimiz ise bir kıyı. Kalbimizi ne kadar temiz tutarsak arkadaşlar, ne kadar onunla barışık olursak, kıyımız da o kadar dalgasız ve huzur verir. Hani diyoruz ya, kalbimizden geçenler dilimize vurur. Sen dilini ne kadar temiz tutarsan, kalbini ne kadar temiz tutarsan, kıyın da o kadar huzur verir insanlara. Katılıyor musun? <laughs> Bence de öyle olmalı. Sen de bir düşün bakalım, böyle bir gözünü kapat.
Bir yine derin bir nefes al, o denizi düşün, o dalgayı düşün. Kimin yanında huzurlu hissediyorsun? Kim sana huzur veriyor? O iç huzuru sana kim sağlıyor? Ruhuyla, bedeniyle. Bir odaya girdiğinde huzur hissettiğin o insan kim? Kimin yanında konuşmadan da anlaşıldığınız, kimin yanında konuşsanız da anlaşıldığınız. O insanları kaybetmemek gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Biz de o insanlardan biri olmamız dileğiyle diyorum. Umarım yine böyle bir iç huzurumuzu sağladığımız, ruhumuzu yine temiz tuttuğumuz, kalbimizi, bedenimizi temiz tuttuğumuz, zihnimizi temiz tuttuğumuz bir video olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.